Elbette faydalı olur. Bir kere cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi beş derece, yirmi yedi derece faziletlidir diye hadis var. Şimdi cemaatle namaz kıldın. Namaz bir bakıma dört dörtlük olması lazım. Namazın bütünü dört dörtlük olması lazım. Ama insan bu. Niyeti kusurlu olur, kıyamı kusurlu olur, kıraatı kusurlu olur, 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 olur. E bu, bu noksanlar ne olacak? Ha, birinin niyeti kusurlu, öbürünün tamamsa seninkini de tamam yazıyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Onun gibi diğer taraflardaki kusurları cemaat içinde düzgün yapanlar onu tamamlıyorlar. Evet. Ve bundan sen faydalanıyorsun. Ama gene münferit kıldığın namazlar var. Veya namazları noksan kılmışsın. Bunları yamay olarak öbüründen telafi ettiriyor Cenab-ı Hak. Aynı şekilde oruçlarımızda da kusurlar oluyor. Niyetini doğru yapamıyoruz. Efendim, yanlış hesaplıyoruz vaktinde, şunun da bunun da. Onları onunla telafi ettiriyor Cenab-ı Hak. Ama Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanı bir iyilik yapınca bire on veririm diyor. Yani bir tanenin on mislini veririm diyor. Bir kötülük yaparsan bire bir veririm diyor. Bire on veririm dediği gibi bire yedi yüz de veririm. Bire sonsuz da veririm diyor. O senin davranışına bağlı neyse. Şu halde bu bire ondan dolayı senin eksiklerin onlarla tamamlanıveriyor. Ve senin kusurların var. Bu kusurların efendim yaptıklarına yaptıklarını ona karşılık olmuyor. Bu noksanlıklar öbür taraftan telafi ettiriliyor. Onun için Allah'ın keremi ihsanı boldur ve böyle lütfediyor Allah. Evet. Yalnız ibadetlerde vekalet, her türlü ibadette vekalet yok. Mesela namazda, oruçta vekalet yok.
Yemin etmişsin, bunun karşılığını ödeyeceksin. Kefareti vereceksin. Oruç tutmamışsın, bunun karşılığını vereceksin. Evet. Orucu kasten bozmuşsan, onun da kefaretini vereceksin. Değil mi?